Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balıklarla bir video çekeceğiz. Ee, bunla, bu balıkları bir ay önce falan almıştık ama üç tane balığımız var gördüğünüz üzere. Ben bunların ismini koydum. Şimdi size isimlerini açıklayacağım. Arkadaşlar şu gördüğünüz gibi birazcık şişko olanın ismi Dobişko. Ee, bu beyaz beyaz turuncu olanın ismi e, Bayrak. Şu şu en küçük olan olanın ismi Meraklı. Neden? Çünkü e, ilk aldığımızda bir poşette su içinde almıştık bu, bu üç, üçünü. İşte bu küçüğü, bak bu ikisi torbada başka yerlere bakıyorlardı ama şu en küçük olan bana bakıyordu. Bu yüzden onun ismini Meraklı koydum çünkü çok meraklıydı. Ee, şimdi evet arkadaşlar, şimdi size e, e, mamalarını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdi yemi çıkardım. Gördüğünüz gibi bu şekilde mamalar veriyorum. E, böyle bir normal bir kavanozun içine koyduk yemleri. Oradan çıkartıp veriyoruz işte sekiz tane, yedi sekiz tane veriyoruz. E, yani e, balık e, arkadaşlar şimdi size balıkları nasıl besleyebileceğiniz hakkında birazcık bilgi vereceğim. E, tamam o zaman bilgi vermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bilgilendirmeye devam ediyoruz. E, arkadaşlar akvaryumumuzda e, şöyle bir gördüğünüz gibi motorumuz olmalı. Neden? Çünkü e, motorunuz olmazsa e, hem burada yeni suyu temizliyor. Onlar tuvaletini yaptığı zaman onu da temizliyor. Onlara yeni nefes veriyor buradan. Bu yüzden böyle bir motor almanız akvaryumunuza şart. Yani uzun balıklarınızın uzun ömürlü kalmasını istiyorsanız bir motor e, akvaryumunuzda bulunsun derim. Arkadaşlar burada içindeki su klorlu olmayacak. Dinlendirilmiş bir su olacak. E, temiz temiz bir su ol, olması lazım. Şimdi arkadaşlar burada hala bizimkiler altta geziniyor. Taşları karıştırıyorlar arkadaşlar. Burada e, taşları ve şuradaki e, şeyleri, taşları nereden aldığımızı söyleyeyim. E, arkadaşlar bunları biz e, Muğla'dan Akbük, Akbük. Evet, Akbük'ten aldık.
İyice böyle e, ıslattık ama deniz suyu kalmasın diye. Deniz suyunun kokusu da kalmaması lazım. Çünkü bunlar biliyorsunuz ki deniz suyunda yaşayamazlar. E, bu yüzden iyice böyle bir iki gün e, böyle ıslattıktan sonra güneşe falan koyduk. Sonra bu bunlar artık kokusu gelmemeye başladı ve içine koyduk. Çok güzel süs oldu arkadaşlar bu balıklara ve yavaş yavaş gördüğünüz gibi alışıyorlar akvaryuma. Arkadaşlar bu arada size şöyle bir bilgi vereceğim. Ee, arkadaşlar öbür balıklar tropikal, öbür balıklar yani Japon balık olmayanlar e, tropikal sıcak suda yaşayabiliyor. Kaloriferimiz olmadığı için e, Japon balığı besliyoruz. E, tropikal balıklar besleyeceksiniz sıcak sı- sıcak suda yaşamaları lazım. Ama Japon balıkları soğuk su- suda yaşamaları lazım. Yani çok soğuk değil, orta işte. Ee, arkadaşlar siz anladınız. Bu şekilde e, arkadaşlar. Şimdi e, başka bilgiler kaldıysa vereyim. Arkadaşlar motorunuzu bir de e, çok kirlendiğini nereden anlayacağım? Nasıl suyunu e, motoru değiştirebileceğim diyorsanız arkadaşlar şuradaki su gibi bir şey çıkıyor. Gördünüz değil mi? Şu borudan. Onun azaldığını görürseniz e, motor kirlenmiştir. İçindeki sünger kirlenmiştir demek oluyor. Ve içinden süngeri çıkartıp e, iyice yıkayacaksınız. Motorun kendisini de yıkayacaksınız. Ve şurada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Onu şuraya takıyorsunuz. Ve bu şekilde motorumuzu buraya koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Bu arada arkadaşlar e, akvaryumda illa alta taş koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz altını boş da bırakabilirsiniz ama balıklar taşlarla oynadığı için böyle çok seviyorlar taşları, oynuyorlar falan. E, bu yüzden e, biz taş taş koyduk altına gördüğünüz gibi. Bir de önlere de şöyle taşlarla süs yaptık gördüğünüz üzere. E, arkadaşlar şu şunu görüyorsunuz değil mi? Bu süs. Süs çi- e, süs çiçeği bu akvaryumlar için. E, şu arkadaşlar denizden denizden geldi. İşte öbürküleri sahte arkadaşlar. Bunlar da gerçek. Şurada görüyorsunuz değil mi? Şurada şu gerçek, bu gerçek, bu gerçek. Bunları hep denizden aldık. Ee, ama bir tek şu ile şuradaki bu gerçek değil. Ee, onların haricinde her şey gerçek arkadaşlar. Neyse kanala abone olup e, like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha çok hayvanlarla ilgili videolar çekmemi istiyorsanız kanala abone olun derim. Hoşçakalın.